Nay nay na nay na bala na nay demeye geldim. Nay nay na nay na bala kuymak yemeye geldim. Nay nay na nay na bala meremim kuymak diye geldim. Nay nay na nay na bala yari görmeye geldim. Nay nay na nay na bala bu köy kimin köyü? Tacım dar olacak neni yar, İlla üstü açık olacak. Anama anama derin olsun beni vuran kardeşe.
İlimizde 80 üzerinde endemik bitki türü bulunmakta. Baharın gelmesiyle birlikte köylülerimiz, çiftçilerimiz kendi bölgelerinde, köylerin etrafında bulunan bölgelerde endemik bitkileri kendi ihtiyaçlarını karşılamak için topluyorlar. İşte bugün de burada bu faaliyeti gerçekleştiriyorlar. Tarım Orman İl Müdürlüğü Bakanlığımızın destekleriyle, bakanlığımızın bize koyduğu yol güzergah ile biz bu endemik bitkilerin korunması, sürdürülebilir halde doğada devamını sağlamak için çeşitli çalışmalar, projeler yapıyoruz. Bu projelerimizi yine üniversitemiz, Kars Kafkas Üniversitemizle birlikte yürütüyoruz. Aynı zamanda bu endemik bitkilerin de organik sertifikalandırılması amacıyla da bir proje başlatıyoruz inşallah. Bunları organik haliyle sertifikalandırmış olacağız. Bu köyümüzde bulunan kadın kooperatifimiz çok aktif bir çalışma içerisinde. Bunlar doğadan topladıkları bu endemik bitkileri kendi ekonomilerine, ev ekonomilerine katkıda bulunmak için çeşitli üretim desenlerine, faaliyetlere konu ediyorlar. Bunların marmelatlarını, kurutulma şekillerini tüketilmek amacıyla süreç içerisinde çeşitli ürünlere dönüştürüyorlar. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Tabii <clears throat> halkımızın, köylümüzün bu endemik bitkileri doğadan toplarken kökünden, soğanından çıkarmadan gelecek yıllara, gelecek nesillere de bırakacak şekilde koruyucu bir davranışla toplamalarını öneriyoruz.
Şimdi baharda yöremizin çok zengin bir florası var. Bin bir çeşit bitki var ve hepsi de gıda sektöründe tüketilebilir endemik bitkiler, yöreye özgü bitkiler. Yaklaşık 2400 rakımda yetiştiği için saf oksijenle tamamen organik diyebileceğimiz bitkiler. Evelik, kuş ekmeği gördüğünüz gibi topladık bunları kurutup, gölgede kurutup kışın paketleyip satıyoruz. Bu gıda sektöründe yemek, daha çok yemek olarak tüketiliyor.
İlaç olarak kullanılanlar var. Özellikle bu bamyagillerden kuş ekmeği bitkisi, yemlik, bunların kuşburnu, bunların hepsini toplayıp gıda olarak tüketiyoruz. Kışın da kaz üretiyoruz. Hepimiz kaz, zaten kooperatifimizin 21 üyesini de doğal çiftçi ve kaz yetiştiriciliği yapıyorlar. Büyükbaş hayvancılığın yanı sıra kadınlar da folklorik olarak, geleneksel olarak süregelen, atalardan süregelen bir kaz yetiştiriciliği var.
Ben gidiyorum.
Evelik, ısırgan, kuş ekmeği, yarpuz, kekik, hımı yaptığımız ürünler, kendi doğal bitkilerimiz. Gölgede kuruturuz bunları. Doğrarız yarısını eveliği, yarısını da böyle çizeriz. Güner abla gitmedi mi?
Erol abiye de boşaltsın kooperatifini.
Eveliklerimizi, ısırganlarımızı kurutup böyle kendimiz bez torba hazırlayıp kendimiz dikiyoruz. Satışa hazır yapıyoruz. Bu şekil satıyoruz.
İsteyen bütün kanallar kullanabilir. Ama bak aslında.
Otel 1924 aldı, dedi ki biz
Gayet güzeldi.
Çok güzel, hem de gurur verici gerçekten.